Evet <laughs> Ne olur kaçma Sakın <laughs> kaçma Bütün umurum sensin Bütün umurum sensin Sakın <laughs> <laughs> Aliş bana sana ne dedin oğlum Nasılsın be Güzel Sen Senin elini boş çevirmeyeceğim Aliş buradan Şimdi bir şuraya sen Of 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 Şş, evet, of. Oğlum, <laughs> Allah, of. Bak, of. Of! Oğlum. Of eyvah be. Ondan evet. Olsan geçelim. gerekirse suya da alacağım ben kaçırmam onu. Aynen. Emre misliğe çeksen. Dur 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 dur. dur. Beni dur. Ama. dur. Dur birden şimdi çırpınca o şimdi kenara geleceği için. Misliğe çeksen. Dur dur, dur dur dur. Olsan gel bu tarafa. Dur, dur, dur. dur, dur. Emre, misineyle dur çek dur, çek, dur. Misineyle çek. Dur, dur, dur. Misineyle dur. çek. Yapış yapış. Tamam. Adam. Yapış bitti hoş. Hoş bitti. <laughs> bırakma bırakma. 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 Olsan. <gülüyor> Bak bacak kadar bacak. Eh maşallah be. Aldım Oltayı tutsana o şu kenara getirelim de vurdu mu şimdi şey yapmasın.